Baktım Ice Latte var. Aldım şöyle tuttum. Batuhan'ın kafasına bir çaktım. <laughs> Ice Latte muhabbeti. Aşk Ice Latte ile bir vurmuşum. Tırnağım kırıldı. <laughs> Aa, düşüyordum. Olay bu yani arkadaşlar. Ice Latte muhabbeti komik. İkon. İkon bir muhabbet. Kaça kaç kişiydi? Onlar üç kişiydi. Biz de üç kişiydik. Zeyt niye yoktu bilmem. Ona sorun. Batu sekiz diyor ama. Tabii canım. O yüz kişiydik anasını satayım. dört kişi bizdik. üç kişi onlardı. Bizden bir kişi girmedi. Hatta beni tuttu. Oranın kayıtları çıkar ya, merak etmeyin. O kavga esnasında görürsünüz. Bakalım sekiz kişi miymiş? Yoksa gerçekten üçe üç mü olmuş? Görürsünüz. Kayıtlar çıkacaktır. Rahat olun. Kim yalan söylüyor, kim doğru ortaya çıkar. Ama daha fazla konuşmak bence prime giriyor biraz. Onu söyleyeyim. Ama üçe üç kavga oldu. Onu söyleyebilirim. Böyle sekiz kişi mi sekiz kişi? Bizim niye haberimiz yok arkadaşlar? Ah. Herhalde Oğulcan'ın her vuruşunu sekiz kişi olarak algılandırdı. Oğulcan en son şey yapıyordu, Şamaroğlan'ına şey. Oğulcan var ya, yemin ederim tek başına parçaladı. Allah çarpsın. Yemin ederim. Sivas ayısı çıktı çocuğun içinden. Oğulcan'ın içinden Sivas ayısı çıktı abi. O ayı ya. Neyse ban yiyeceğim şimdi o ayı dedim diye. Dostum ne sekiz kişisi ya? Buna inanıyor musunuz? Ayşenur atmış ama reddetmek zorundayım çünkü yayını kapatıyorum. Ee, size iyi geceler diliyorum. Yol, yolum var daha, eve gideceğim. Öpüyorum sizleri. Hepinize iyi geceler. Kavga mevzusunda da video çekeceğim, anlatacağım zaten detaylı bir şekilde. Yalanlanırsa hani vesaire cart curt.
Video paylaşırız. Ama şunu söylüyorum. Kamera kayıtları var. Ee, sekiz kişi olayı tamamen yalan. Hani Oğulcan'ın tek başına Batuhan'ı dövdüğünü görürsünüz. Yani Oğulcan gerçekten korkunç. Hepinize iyi geceler.